Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoCAD e, projesini SketchUp'a aktarmadan önce üzerinde ne gibi e, ince ayrıntılar, ipuçları yapabiliriz? Yani hazırlığı nasıl yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Siz e, normalde bu, bu e, AutoCAD projesi gördüğünüz gibi AutoCAD'de çalışıyoruz. E, bu dersimiz hiç AutoCAD bilmeyenler için aslında AutoCAD için bir başlangıç dersi olarak görebilirsiniz. E, siz AutoCAD'de hazırlık yaparken çok çok bir e, AutoCAD bilgisine ihtiyacınız yok. Benim şu an gösterdiğim e, bilgiler doğrultusunda AutoCAD'den SketchUp'a dosya aktarımı yapabilirsiniz. Yani siz belki bu dosyayı aynen aktarıyorsunuz SketchUp'a ama e, bu dosyayı aynen aktarmak sizin SketchUp'ta çok çok uğraşmanıza neden olur. Çünkü burada bir sürü layer'lar, katmanlar var. Yani bu yazılar, ölçüler, duvarlar, bunları ilk AutoCAD e, projesi görenler için e, insanın gözünü korkutabilir. Ama biz bunlardan arındırarak temiz bir halde bu dosyayı SketchUp'a göndermemiz gerekiyor. O yüzden e, AutoCAD bilenler için e, bu ders biraz sıkıcı olabilir. Çünkü e, AutoCAD'i de ön bilgilendirme olarak sizlere anlatacağım. Burada e, dediğim gibi bir sürü maddeler var, malzemeler var. Bu malzemelerin hepsi bir katman. Yani hepsi bir isme isme bağlı. Yani şurada şu layer kutucuğunda aynı SketchUp'ta olduğu gibi şurada layer'lar var gördüğünüz gibi. Bu layer'ları şu ampul simgesine basarak kapatabiliriz. Yani siz AutoCAD dosyasından AutoCAD dosyasını alıp SketchUp programına aktarırken profesyonel düzeyde bir AutoCAD bilmenize gerek yok. Sadece benim anlattığım, şu an anlatacağım şeyleri bildikten sonra gerisi problem değil. Şu an e, bir proje üzerinde aynı SketchUp'ta olduğu gibi zoom yapmak istiyorsanız mouse'un orta tuşunu, yani scroll tuşunu, kaydırma tuşunu ileri ve geri yaparak zoom hareketini yapabilirsiniz. Veya pan yapmak istiyorsanız SketchUp'ta gidip e, pan tuşuna basıyorduk. Yani yukarıdaki şu tuşa basıyorduk. Aynı zamanda bunun gibi mouse'un orta scroll tuşuna basılı tutarak çevirebilirsiniz. Yani bunu bir ön bilgi olarak anlatayım size. E, projeye yakınlaşıp uzaklaşma bakımından ve daha iyi kontrol sağlamanız açısından.
Benim burada işe yaramayan nesneleri görmem için bir seçim yapmam gerekiyor. Yani bu ölçüler, bu layer'lar, e, bazı poz numaraları, oda numaraları, metrekareler, bunlar benim işime SketchUp'ta yaramayacak. Ben bunları götürdüğüm anda siz SketchUp üzerinde çizim yaparken bir sürü karışıklıklar neden olacak bunlar. O yüzden temiz halde yalnızca dış duvarlar ve iç duvarlar olacak şekilde SketchUp'a aktarmamız gerekiyor. Onu yapmanın en iyi yöntemi de bu layer'lardan projeyi temizlemek. Normal, normalde AutoCAD içinde seçim yapmak için herhangi bir nesne üzerine tıklarsınız veya seçimin içine alırsınız. İki şekilde seçim yaparsınız. Yani sol mouse tuşuyla seçim yaptığım anda hangi nesneyi seçiyorsam layer kısmında onun ismi gözükür. Yani bu dört yüz seksen santimlik ölçü biriminin layer'ı ölçü dış olarak adlandırılmış. Yani dış ölçü olarak adlandırılmış. Bunu ben bu menüye basarak ölçü dış simgesinden ampul simgesini görüyorsunuz. Ampul simgesine bastığım anda ve boş bir yere tıkladığımda bütün dıştaki dış ölçüler gitmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Benim amacım aynı mantığı kullanarak içteki ve dıştaki bütün nesneleri temizlemek. Eğer layer'ı olmayan, bunun gibi layer'ı olmayan bir nesneniz varsa, şu an layer'ı var bunun. Eğer layer'ı olmadığını kabul edelim. Nesneniz varsa sağdan sola doğru seçim yapıp klavyeden delete tuşuna basıp silebilirsiniz. Aynı şekilde layer'ları da seçip, e, aksları pardon, aksı seçip solda yine aks simgesinden, aks layer'ından ampul simgesine basarak ve boşluğa basarak kapatabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Eğer layer e, isimlerini, yani aks isimlerini silmek isterseniz yine sağdan sola doğru bir seçim yapıp delete tuşuyla silebilirsiniz. Bu şekilde boşta kalan şeyleri silmek size kalmış. Aynı şekilde şu tarama kısımlarını e, seçtiğimizde layer'da tarama diye çıkıyor. Kapattığım anda ve boş kısma tıkladığım anda bütün projedeki tarama kısımları gitmiş oluyor. Aynı şekilde iç ölçüye tıklıyorum. Ölçüyü kapatıyorum. Tamam, gördüğünüz gibi. Tefrişler var. Onlar da ölçü dış olarak çizildiği için burada bu projeyi çizen kişi e, layer'larda biraz e, karmaşaya neden olmuş. O yüzden onları daha sonra silebiliriz. E, şu metrekareye tıklıyorum. Yazı olarak layer atanmış buna. Tıklıyorum. Oda ikiye tıklıyorum. Poz numarası olarak verilmiş. Oda ikinin isimleri. Evet, hepsini gördüğünüz gibi kapatıyorum bu şekilde.
Ve dıştaki sıva, yani sıva benim SketchUp'ta işime yaramayacak çizgilerden bir tanesi. Sıvayı da ampul simgesine basıp kapatıyorum. Ve pencere ölçüleri, pencere pozuyu ayırmış gördüğünüz gibi. Tıklıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi proje artık temizlendi. Ben bunu SketchUp'a rahatlıkla gönderebilirim ama daha fazlalıklar var. Bu kapılar kalabilir. Kapı yerleri e, kalabilir de silebilirsiniz de fark etmez. Proje büyük olduğu için, yani ben büyük proje çalıştığım için kalabilir. Küçük projelerde kapı yerlerinin kalmasına gerek yok. E, ölçü alarak tekrar proje SketchUp üzerinde çizim yap, yani ölçü verebilirsiniz. Ama bu büyük bir proje olduğu için ve simetri proje olduğu için sadece şu kısmı çizip simetri yap, yapmanıza fayda var. Yani burada e, büyük projelerde genelde simetri olur. Ol, olmadığı zaman da bayağı bir uğraşırsınız. Şu kısım ve şu kısım simetri, gördüğünüz gibi şu kısım ve şu kısım da simetri. Yani şu bir daire, şu bir daire olarak simetri. Yani şu daireyi çizdiğiniz anda bunları simetri yaparak hepsini tamamlamış olursunuz. Yani bir tane çizdiğiniz anda dört tanesi tamamlamış olacak. Şunları tekrar şuradaki silgi komutuyla, şu sağdaki silgi komutuyla sağdan sola seçiyorum veya tek tıklama da olabilir. Şunlara bakalım neymiş? Tefriş olarak verilmiş bunlar. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi tüm tefrişler gitti. Şu an tamamıyla benim e, SketchUp'a aktarmak için uygun bir hale geldi. Eğer fazlalık olarak gördüğünüz şunlar da varsa bunları da silebilirsiniz. Yani fazla çizgiler varsa bunları da silip SketchUp konusunda e, daha az ayrıntıyla gönderebilirsiniz SketchUp programına. Yani gereksiz çizgiler sizi sürekli e, uğraştırır. Tabi burada bazı hatalar var. O hatalardan bahsedeyim. Mesela bu çizgi, duvar çizgisi gelmiş ve e, şuradaki perdenin üzerine binmiş. Şu kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Bu SketchUp'ta e, problem yaratabilir. Yüzeyi kapatma bakımından. Ama problem değil. Üzerinden çizgiyle geçtiğimizde SketchUp'tan o yüzey kapanacaktır. Sadece hatayı göstermek istedim size. Ee, onun haricinde başka bakıyorum kullanacağım. Merdivenleri silebilirim. Eğer iç mekanda fazla detaya girmek istemiyorsanız merdivenlerin de çıkmasında gerek yok. Bu şekilde bir ön hazırlık yapabilirsiniz. Yani bu şekilde artık ben kapı yerlerini, duvar, iç duvar yerlerini, dış duvar yerlerini ve pencere yerlerini ayarlamış oldum. Bu şekilde ben SketchUp'a gönderdiğim anda artık rahatlıkla çizim yapabilirim. Tefrişlerim yok. Hepsini kapattım. Eğer tekrar nasıl getirebilirim diyorsanız yine layer kısmına tıklayıp bu kapalı ampulleri tıklayarak tekrar açabilirsiniz.
Eğer işinize yarayacaksa, eğer tefrişler işinize yarayacaksa şunu kullanabilirsiniz. Sağda kopyala komutu var. Silginin altındaki kopyalama komutu. Sağdan sola doğru bir seçim yapıp komple seçiyorsunuz. Şu an seçimi yaptım. Seçimi bitirmek için mouse'un sağ tuşuna basmam gerekiyor. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Herhangi bir noktadan tutarak bunu buraya kopyaladım. Yani bu projeden ee, boş halini, yani layersız halini buraya kopyalamış oldum. Siz buradan eğer layer'ları açarsanız, hepsini açalım. Projede başa dönmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi. Ve bir kopyasını alarak işlemi bitirdim. Burada layer'ları silmiştim ben, e, aks isimlerini. Onlar çıkmadı tabii sildiğim için. Şu an tertemiz bir halde bunu e, çıkarmış oldum. Yani bu şekilde AutoCAD'e aktarma yapabilirim bunu. AutoCAD sürümlerinde ben AutoCAD iki bin on ikiyi kullandım. Ee, AutoCAD iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on ikiyi kullanabilirsiniz. Hepsinde bu anlattığım layer mantığı geçerli. Hiçbir değişiklik yok. Ee, bu dersimiz bu kadar. Ee, hazırlık yaptık. Daha sonra da bu binayı e, SketchUp'a aktarıp SketchUp üzerinden bir modelleme yapacağız. Bu bina veya daha küçük bir bina olabilir. Çünkü bu büyük bina olduğu için biraz uzun sürebilir. E, o yüzden daha küçük bir villa projesiyle bu dersin devamına devam edece-, e, devam edeceğiz. E, AutoCAD bilmeyenler için e, ufak bir ön bir çalışma oldu. E, AutoCAD bilmeseniz bile buradaki layer'lar vasıtasıyla siz de çiziminizi SketchUp'a e, aktarmış olabilirsiniz. Aktarım aşamasını göstereyim en son olarak. Şunu silelim. Bununla işimiz yok. En son ayarladık. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra sadece File'dan Save dersiniz veya Save as deyip e, masa üstünde herhangi bir yere e, proje olarak kaydedebilirsiniz. Burada AutoCAD iki bin on olarak dosya tipi olarak geçiyor. E, daha eski sürümlere kaydetme şansına sahipsiniz. Yani iki bin yedi, iki bin dört, iki bin gibi sürümlere kaydedebilirsiniz. iki bin on olarak save ettiğinizde bu proje dosyasını artık SketchUp içerisinden, eğer SketchUp Pro kullanıyorsanız SketchUp Pro içerisinden import diyerek bu proje D W G dosyasını çağırabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.